Birinci soruda karenin alanı 8 kere 8 64'tür. Bunun %25'i kesiliyormuş. 64'ün %25'i 25 bölü 100 ile çarpılarak bulunur. Sadeleştirirsek 1 bölü 4'ten 64 çarpı 1 bölü 4, o da 16 bulunur. 16'sı kesiliyormuş. 64'ten 16'yı çıkartırsak ne kadar kalır arkadaşlar? 48'i kalır. D şıkkı. Serhat harçlığının %40'ını hafta sonunda harcıyormuş. 300'ün %40'ı 40 bölü 100 ile çarpıyorum. Sıfırları götürürsek arkadaşlar 120 TL yapar. Bu parayı hafta sonunda harcıyormuş. O zaman eşit olarak 60'a 60 harcar. Ne kadar kalır geriye? 300'den 120'yi çıkartırsam arkadaşlar 180 kalır. Bu parayı da hafta içi günlerinde harcıyormuş. 180'i 5'e bölersem bölü 5'ten ne çıkar? 36. Demek ki hafta içi günlerinde 36 lira harcıyor. Pazar günü harcadığı para salı günü harcadığı paradan kaç TL fazladır? Yani 60'tan 36'yı çıkartacağım. Ne yapar? 24 yapar. A şıkkı. Üçüncü soruda dikdörtgenin alanı 15 çarpı 20'den 300'dür. 300'ün %60'ına yeşil alan yapılıyormuş. 60 bölü 100 ile çarparsam sıfırlar gitti. 180'ine yeşil alan yapılıyor. Kalanına, geriye kalanına o zaman ne kadar kalmıştır 300'den çıkartırsak? 120. 120'nin de %20'sine yani 20 bölü 100 ile çarpıyorum. Sıfırları götürürsek 24'üne de kulübe yapılıyormuş. Cevap A şıkkı. %13 ile %7 arasındaki fark %6'dır. %6'sı 18 ise %100'ü kaçtır? X. İçler dışlar çarpımı yapılırsa 6 çarpı x eşittir 18 çarpı 100'den 6 ile 18'i sadeleştirirsek 3 olur. X buradan 300 bulunur. D şıkkı. Beşinci soruda %45'i kiraya gidiyorsa %55'i kalmıştır. %55'i 2200 TL ise %100'ü kaçtır? İçler dışlar çarpımından 55 çarpı x eşittir 100 çarpı 2200. 55 ile 220'yi sadeleştirirsek kaç kalır arkadaşlar? 4. Buradan x eşittir 100 çarpı 40'tan 4000 bulunur Bursa. Murat'ın gideceği yol 100x olsun. 100x'in %50'sini gitmiş önce. Yani 50x'ini gitti. Kalan yolun %30'unu gidiyor. 50 kalmıştır. 50x'in %30'u nedir arkadaşlar? 30 bölü 100 ile çarparsam sıfırlar giderse 15x kalır. Yani 15x'in daha gidiyor moladan sonra. Geriye 70 kilometre yolu kalmış. Burası kaçtır arkadaşlar? 35x'tir. 35x 70 ise x buradan 2 bulunur. Moladan sonra kaç kilometre gitmiştir arkadaşlar? 15 kilometre gitmiştir. Bu soruluyor. Yani 15 çarpı 2'den 30 kilometre gitmiştir Bursa.